Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videodayız ve bugün Brawl Talk'in açılışından bir gün sonraki gün. Niye mi? Daha gelmedi ama yine de boş verin. Bir tane efsanevi, bir tane de gizemli Moe geliyor. Ve açıklandıktan sonraki gün gelen teklifler. Ve bugün tüm hesaplarından bunları açacağız. Tabi biliyorsunuz on tane falan hesabım var. Gördüğünüz, gördüğünüz için. Ee, dün bir tane arkadaşım, abone olan arkadaşımız Brawl Pass kazandı. Ben Squeak açtım. Squeak'im var. Bir dakika. Kediyle Squeak açtım. Tamam. Belki abim daha sonra gelecekmiş. Gelecekti de şimdi. Kimi alsam? M M'si.
I might be harmless, but I'm in no way harmless.
Ee, şimdi o zaman kırk iki Star Drop'la başlayalım. Böyle. Bir şey gelmeyecek değil mi yani? Epic. Yine. Seme kostüm geldi. Güzel. Ama şimdi sıkıntısı hiçbir şey gelmeyecek bu hesabıma. Çünkü bu hesabım benimle sanırım küs. Çünkü beş sezonlu bana hiçbir şey çıkamıyor yani. Bundan ne çıkacak ki? Bir tane efsanevi gelmezse ben şaşıracağım. kırk iki tane Star hediyesinden bir tane efsanevi gelmezse. Ya tüm her şeyi deniyorum, daha ne? Bir tane de karakter gelmezse de şaşırırım. Böyle tıklıyorum. Bir şey gelmeyecek yüzde yüz. Mitik Perla kostüm geldi. Epic. Epic. Abim geldi, isterse oynasın diyeceğim. Ama bir tane efsanevi bile gelmedi. Karakter de gelmedi, efsanevi de gelmedi. Ve bitti.
Yok arkadaşlar, gelmeyecek. Ben yüzde yüz eminim. Gelmeyecek. Bundan da bir karakter gelmezse ben artık sileceğim bu hesabımı. üçte parladı ve Dynamike'a kostüm geldi. Başka da hiçbir şey gelmedi. beş yine hiçbir şey. Kesin bu hesabıma hiçbir şey gelmeyecek arkadaşlar. Çekilişte bu hesabımı veriyorum. Hükümdar Rico. Güzel. dört. Hiçbir şey. Bu niye ben şanssız sahasla oynuyorum? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve bu hesabıma hiçbir şey gelmedi. O yüzden hesabımı vermeyi düşündüğüm için gördüğünüz gibi bana verilenlere. Şimdi Nutella Dog diye bir tane hesabım var. Ee, yine günlük hediyesini açalım. Ee, tamam şimdi kırk iki sırada. Bunda bir şey gelebilir ama çok da umursamıyorum hesabımı. Bu çek çünkü bu hesap çekilişti şu an. Geldi ve bastım. Ya. Ne karakter geleceğinden emin değilim çünkü bu hassas bana küs. Ve rastgele tıklayacağım, bakalım ne gelecek. Abim de açıyor. Bana hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. İki tane hesap oldu, bir tane karakter bile gelmedi. Mega kutudan zaten karakter beklenmiyor. Kız. Ya. Ee, açıyorum. Ee, kesin hiçbir şey gelmeyecek. Bitiyor çünkü. Sana efsanevi gelip karakter gelmeyecek biliyorum. Niye çok Brawl Stars'ta küsüm? Bunu Brawl Tek izliyorsa anla ki çok sinir bozucusun. Şu anda iki hesapla çekilişti.
Ana hesabımı sadece on bin kupa olursam vereceğim. Ama bu hesabı iki bin üç binde veririm. Şimdi mega kutu. Bu kostümden başka bir şey beklemiyordum. Rastgele açacağım. Bu iki, bu hesap zaten çekilişte. Ya yeter. Bir tek El Primo seviliyor bu hesapta. Bir karakter gelmeyecek bana bugün. Yine hesap değiştirelim. YouTube kazana girelim. Abim efsane geldi. Bana hiçbir şey gelmiyor. Şimdi buradaki on tanesini kendim açmak istiyorum. Legendary hiçbir şey gelmeyecek çünkü... Evet, Frank. Tamam, hiçbir şey gelmedi. Böyle devam edeyim. Ne bekliyorsam hiçbir şey beklemiyorum. Bu hesabıma Chester geldi. Mega kutudan beş yazarak. Ama o yüzden bu hesap şanssız. Bali ama kostüm. Ee, böyle devam edelim. Bir şey gelmedi arkadaşlar. Dur, bir tane taktik var. Ama yine de hiçbir şey gelmeyecek. Niye? Açıklama yazacağım. Üçüncü hesabım çekilişte.
Ya kostüm gelmesin arkadaş ya. Karakter gelsin. Tabii izin verirlerse. Bu Supercell bana izin verirse. Niye bir tek Supercell'i suçluyorum? Mega kutular geri gelsin. Eski Brawl Stars'a dönelim. yedi mega box. Bundan da hiçbir şey gelmeyecek. Karakter yüzde yüz gelmeyecek. yedi hiç gelmeyecek. Sanırım hepsi üç olacak. dört veya üç arası. Jess kostümü. En nefret ettiğim karakter. En şanssız Brawl Stars'ı ben yaşıyorum. Adamlara efsane geliyor. üç milyon tane karakter geliyor. Bana hiçbir şey gelmedi ya. Bitti. Evet. Bu hesap da çekilişti. beş bin abone olursam artık. İnşallah. Hem size başka bir hesap tersine bastım işte. Ne oldu ya? Çocuğun hesabı. Ee, bundan çekiliş yapmayacağım. Çünkü Legendary geldi ve bu benim hesabım değil. Bu benim hesabım değil ve tekte Legendary geliyor. Tek benim ana hesabıma kötü şeyler geldi mi? Böyle sadece basacağım. Biraz taktik. Tabii ki hiçbir işe yaramayan taktikler bunlar. Yani siz de inanmayın çünkü hiçbir şey gelmiyor. Evet arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Mythic hiçbir şey. Dur.
Tamam. Sadece böyle şeyler geleceği için hiç de mutlu değilim. Güzel günü kutlayamadım yani. Bir tek böyle açacağım arkadaşlar. Ben başka bir şey yapmayacağım da son. Ve sadece sadece. Mega box. Bu zaten güzel bir mega box'la değil yani hiç umurumda değil. Eğlencesini açıyorum. Geri geldi. Ve Dynamite. Tek geri yazak bunu veriyorsun. Yine yedi geldi. Şerif Shelly. Şerif Brock. Ama başkaymış. Bu hesabıma girdik. Bundan da pek umurumda değil. Rastgele basacağım çünkü eğlencesini açıyorum yani. Bir şey gelmeyeceği için. Gelse de umurumda olmayacağı için. Çünkü ben kendi hesabımdan sonra başka bir hesaba gel geldiyse de umurumda değil. Yani açıklama kesin şöyle olacak. Şanssız sağda mega kutu. Evet söylüyorsun. En son ana hesabımda, yani ikinci ana hesabımda kesin hiçbir şey gelmeyecek. Çünkü o daha beter. Bugün herhalde tüm şansımı ana hesabıma bitirdim ki cin geldi. Sonra da efsanevi geldi. Rastgele basıyorum.
Ya madem Mythic'ten geliyor bu kostüm ya. Efsanevi kostüm geldi tamam da. Ne bu abi? Sıkıla sıkıla açıyorum şu an. İki ne abi? Neyse. Güzel. Böyle boşu boşuna açıyorum. Bu geldi. Şimdi bakalım hangi hesabımda açmadık. Ee, böyle. En hesap diye bir tane hesap açtım. Onu da açayım. Ya hayır. Gelmemiş. Bunu oynayalım bakayım. Buna da gelmemişti. Dört, kesin dört yüz kesin dört yüz kupa isteyecek benden. Bunları aç. Şu maçı kazanayım ben. Arkadaşlar ben dört yüz kupa oldum. Videoyu açmayı unuttum. Bir tane serisi açtım. dört yüz kupa olup kupa açtım. Bana Beşiktaş geldi. Ee, şimdi böyle açalım. dört yüz kupanın üstüne geliyormuş. Hızlıca açıyorum. Jackie geldi. Yok kostümmüş. Jackie yok ki.
Hızlıca telefonu kıracağım. Yoruldum. Aa, Legendary çıkmış. Hiç umursamıyorum ki oyunu. Ne? Bu hesabımda bile sen yok. Varmış. Ben nereye hesap değiştirdim ya? Bedava kırk iki tane daha. Bedava kırk iki tane daha arkadaşlar. Bu takım. Tamam. Az önce şey oldu. E, Star açtık ama yine Star gözüktü. Oyun takıldı. Bu gelecek. Miko gel. Miko geldi. Angelo. Ricochet. Benim diğer ana hesabımda Ricochet'in mavisi de var. Hadi. Tamam, şimdi son hesaplara geldik. Bu es ana hesabım değil. Buna benzer başka bir hesap.
Böyle normal tıklıyorum, o yüzden sessizim. Evet, bir şey gelmiyor. Neden hiçbir şey gelmiyor? Tüm hesaplardan açtım, yarım saat geçti. Kadar uzun süreceğini tahmin etmedim ama.
Rare. Legendary. Super rare.
Böyle hızlı hızlı açıyorum. Birinci mega kutu. İkinci mega kutu. Telefon kıracağım. Üçüncü mega kutu. Dördüncü mega kutu. Dört dedim, dört geldi. Beşinci. Altıncı. Yedinci. Tamam. Şimdi ikinci ana hesabıma. Ondan da video çekeceğim. Çünkü otuz bin kupa oldu. Bugün sanırım biraz fazla oynadım bu hesapta.
İlk birkaç tane açacağım. Sonra hep birlikte tekrardan olacak. Evet arkadaşlar, geldim, az kaldı. Yani o kadar az değil de bir otuz tane yirmi tane falan kaldı. Aa, çok şanssızım. Bitmeyecek. Bu bitmeyecek. Yani hiçbir şey gelmeyecek. Ee, inşallah gelir. Yani Clancy geldi. Ama yani ben ısrar ederim. Yine de
Going in at the deep end, my dude.
bin kere gelsin karakter iste. Yani bin dokuz yüz kere olursa çok mutlu olurum. Şaka. Ne? Arkadaşlar. Çok mutluyum. Bu hesabı aldığımda bir tane daha geliyor. Chester! Chester! Oh, çok mutluyum. Tüm Crow kostümlerim var. Artı Chester. Tüm efsane filmlerim olacak yakında ya. Bir şey istemiyorum ben. Ve sen de teşekkür ederim. Hay bu saatte abi ya. İnanmadım. Çok mutluyum. Saatte olacağını biliyordum.
Evet arkadaşlar, beğenip ve beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve göstermek istedim. Bir tane e, efsanevi kaldı ve tüm tüm artık kostümlerim var. Bu hariç. Anka kovmaz hariç. Ve bay bay.